Teşekkür ederim. Hastanenin binası, içindeki çalışanlar, sağlık emekçileri olarak elbette ki Şişli Etfal'ın önemi ne kadar olduğunu biz hepimiz çok iyi biliyoruz. Şişli Etfal taşındı. Sarıyer, Seyrantepe ve Çayırbaşı ikiye bölündü. Çocuk ve kadın doğum ayrı bölüme, diğer bölümler başka bir bölüme. Evet, Sarıyer Çayırbaşı'nda hastane ihtiyacımız vardır. Orada hastane olması gerektiğini biz de söylüyoruz. Seyrantepe'nin hastane ihtiyacı mutlaka vardır. Oranın da hastane ihtiyacı vardır. Orada hastane yapılması gerekiyordur. Ama Şişli'nin Şişli Etfal'ın ihtiyacı vardır. Çalışanlar içinde 30 yıllık bir sağlık emekçisi arkadaşımız evini taşımak zorunda kalıyor. Ya da eşini, çocuğunu, okulu Şişli'dedir. Birden ansızın sizi taşıyorlar. Sağlık emekçilerin ruh halini düşünebiliyor musunuz? Bir anda sizi alıp hiç tanımadığınız bir mahalleye, hiç bilmediğiniz bir yere götürüyorlar. Biz bunları, yani biz buna karşı çıktığımız için Şişli Etfal Dayanışması'nın kuruluşundan beri hareket ediyoruz. Biz SES Şişli olarak, sağlık ve sosyal hizmet emekçileri olarak elbette ki hastanelerin mutlaka ve mutlaka olması gerektiğini söylüyoruz. Butik hastaneler olması gerekiyor. Her ilçenin, şimdi başkanlarımız söyledi, Beşiktaş'ta hastane yok, kamu hastanesi yok. Orada herhangi bir olay olduğunda ok meydana gelecek. Ok meydana gelmesi için en az yarım saat geçecek. Saniyelerin önemli olduğu hastalarımız için yarım saat büyük, çok büyük bir vakittir. Biz her yönüyle Şişli Etfal kapatıldı. Ok Meydanı Hastanesi'nin önceki acil vaka sayıları 2000-2250 civarındaydı. Şu an 5000'e dayanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Ok Meydanı acil vaka sayısı 5000'e dayanıyor. 4000'i geçti. Oradaki arkadaşlarımız da artık bıkmışlar. Yorgunluktan artık çalışmak istemiyorlar. Sağlık emekçilerinin düşünmeden, tartışmadan, konuşulmadan, bizim hiç fikrimiz alınmadan ben bu hastaneyi kapatıyorum. Bu hastanenin burada olmaması gerekiyor. Ne olacak? AVM'ler mi olacak? Yeterince Şişli bölgesinde AVM yok mu? Artık Şişli'nin kaldıramayacağı bir trafik, oraların ne yapılacağını bir an önce hem bize hem de halkımıza, hastalarımıza açıklaması gerekiyor. Maalesef bunu hiçbir şekilde yapmıyorlar. Ne Sağlık Bakanı yapıyor, tekrara düşüyorum kusura bakmayın. Ne İl Sağlık Müdürü yapıyor, ne İlçe Sağlık Müdürü herhangi bir açıklamada bulunuyor. Herkes lal olup susmuşlar.
Emir büyük yerden bekliyor herhalde. Ama biz de şunu söylüyoruz. Sağlık emekçileri olarak hastanemize, hastalarımıza sahip çıkmak zorundayız. Şişli'nin göz bebeği. Orada binlerce insan doğdu, binlerce insan doğurdu, binlerce insan orada vefat etmiştir. Hem sevinçli günlerinde hem üzüntü günlerinde o bahçelerde yaşanmıştır. Aynı şekilde biz sağlık emekçileri için de geçerlidir. Çünkü bizim yaşam alanımızda, bizim mahallemizden, bizim sokağımızdan, ailelerimizden koparıp Seyrantepe gönderiliyor. Evet, Seyrantepe'de hastane olması, tekrar söylüyorum. Seyrantepe'de hastane olması şart. Sarıyer Çayırbaşı'nda hastane olması gerekiyor. Beşiktaş merkezinde bir devlet hastanesi, tam teşekkül devlet hastanesi olması gerekiyor. Ama Şişli Etfal'ın da yerinde olması zorunludur. Bu zorunluluktan dolayı halkımızla birlikte sağlık emekçileri olarak yan yana duracağız. Bu mücadelemizi büyütmeye Şişli Etfal Dayanışması olarak da ses olarak da mücadelemizi büyüteceğimize söz veriyoruz. Hepinizin katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim.